Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aralık ayı açılımlarına başladım. Boğa burcuyla devam edeceğiz bugün. Arkadaşlar lütfen sizler de niyetlerinizi tutun, dileklerinizi dileyin, odaklanın. Kahveyle yapmayacağım bu ay. Kahve olması çok çok önemli değil zaten. Önemli olan benim hissiyatımdır, benim ne hissettiğim, öngörülerimdir diye düşünüyorum. Kartlar sahibine hizmet eder. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız için 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alın, beni aramayın. Ve özel açılımlarımız ücretlidir arkadaşlar. Hala soran var, o yüzden cevap verme ihtiyacı hissediyorum. Instagram hesabım Falımda Ne Var alt tire kahverengi bir logo gelecek karşınıza. Ve 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Her 15 günde bir yapacağımız çekilişimize dahil oluyorsunuz. Dün yaptık çekilişimizi. 15 Aralık'ta da tekrar çekilişimizi yapacağız. Hediyelerimizi göndereceğiz sevgili dostlarım. Şöyle bir sizler de niyetinizi tutun, bir odaklanın bakalım hangisiyle başlayayım diye düşünüyorum şu anda. Evet, yeni kartlarımızla birlikte arkadaşlar şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Sizin niyetinize sevgili boğalar, yükseleni ve ay burcu boğa olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Kendinizden çok şey bulacağınıza eminim. Sizin niyetinize, izleyenin niyetine, beğenenin, takip edenin niyetine bakıyoruz tabii ki. Biz de emeklerimizin karşılığını alalım. Öyle değil mi sevgili dostlarım? Alma verme dengesini sağlayalım inşallah. Evet. Şöyle bir kartlarımızla başlayalım. Evet. Biriyle bir ağız münakaşası mı yaptınız, tartıştınız mı? Kırıcı bir söz mü çıktı ağzınızdan? Arkasını dönen mi oldu size? Ya da siz mi birilerine döndünüz? Belki çok güzel bir dostluğunuz vardı. Bunu mu bitirdiniz? Onun üzgünlüğü mü var içinizde? Neden böyle yaptık? Neden böyle olduk? Arkadaşlığımız niye bu hale geldi gibi sorgulayabilirsiniz. Ve burada anneniz kaygılı arkadaşlar. Annede bir kaygılı bir durum var. Çocuklarının ilişkisiyle mi alakalı yoksa bireysel sıkıntılar mı bilemem ama annenizle alakalı bazı konular gündeme gelebilir.
Ve burada annenizin gözünde halen küçük bir çocuk gibisiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet, ata binmişsiniz, muradınıza ereceksiniz inşallah. Aralık ayı açılımı yapıyorum sevgili boğalar sizin için. Yeni işlere soyunmaktan bahsediyor. Belki dünyanızı değiştirecek kadar, yani farklı bir işle de ilgilenebilirsiniz. Böyle bir gömlek değiştirmek gibi düşünün. İnsanlar cezaevine girerek özgürlüğünü kaybeder. Fakat siz ruhunuzun özgürlüğünü mü kaybettiniz? Sanki boğuluyor gibi ya da bir fanusun içine girmişsiniz de böyle fazla sıkıntıya da gelemez boğalar. Böyle bir durum mu yaşıyorsunuz diye düşünüyorum. Ve estetik operasyonlardan bahsediyor. Belki küçük dokunuşlar yapabilirsiniz. Belki bir kilo probleminiz var. Kilo vermek isteyebilirsiniz. Tiroidlerle alakalı, insülin direnciyle alakalı bazı problemleriniz var ise lütfen kontrollerinizi yaptırın sevgili boğalar. Ve burada yakınlarınızdan birinden zarar görmekten bahsediyor. Şimdi sıkıntı kıyafette olsaydı zordu ama pelerinde olduğu için böyle çıkarıp atabilirsiniz. Yanınızda çalışan birileri olabilir ya da iş arkadaşlarınız olabilir ya da çok çok samimi bir arkadaşınızdan bir zarar görebilirsiniz. Lütfen dikkatli olun, hatta pes yani beklemiyordum bunu diyebilirsiniz. Uyku problemi yaşıyor musunuz? Baş ağrısı, uyku problemi, uyku dengesinin bozuk olması bütün metabolizmanızı alt üst etmiş olabilir. Kaygılarınız var ya da yalnız kalmak istiyorum. Bana bir müsaade edin, yalnız kalayım, kendimle baş başa kalayım de diyebilirsiniz. Burada devamlı bir erkek egomonyasından bahsediyor. Bir yaşlı birine ya da sizden büyük birine bir kızgınlığınız mı var? Bir beye özellikle bir kırgınlık, bir dargınlık ya da için için bir şeyler mi sıkıntı yapıyorsunuz diye de düşünüyorum. Ve burada bir yıldır bir iç savaş veriyorsunuz içinizde sanki. Bir şeylerin kararını vermek üzereyken ters gidiyor. Bir şeylerin kararını vermek üzereyken ters gidiyor. Böyle bir durum. İnşallah arkadaşlar yarım kalan eğitiminiz olabilir. Yarım kalan kurslar olabilir. Bunları tamamlayacaksınız. Evinizde eğer eğitim gören biri var ise çok güzel yerlere gelir inşallah. Özgürlüğünüze düşkünsünüz. Özgürlüğüme düşkünüm. Beni fazla sıkmayın, kısıtlamayın diye birilerine tepki gösterebilirsiniz. Ben bu kadar sıkıntıya gelemem diyebilirsiniz. Arkadaşlar sanki birilerinin göz hapsindeymişsiniz gibi.
Ayağınızın altındaki toprak deprem oluyor gibi sallanıyor arkadaşlar. Kaygan bir zemindesiniz. Cesaretli olmak çok güzel. Her konuda cesaretten bahsediyorum. Sadece iş konusunda değil, eş konusunda birdenbire karar vermeyin. Partneriniz hakkında birdenbire peşin hüküm vermeyin. Belki herkesin kendine göre sıkıntısı var biliyorsunuz. Ve burada kimse umurumda değil diyerek böyle bir yeni bir yöne bakıyorsunuz. Yeni bir yaşam yolculuğu diyelim sevgili boğalar sizin için. Ve burada meditasyonlar, içinize dönmek, mistik konularla ilgilenmek, duaların gücüne inanmak ve tepenizden, tepe çakranızdan şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Resmen aydınlanacaksınız. Tepe çakranızdan bir ayın olması, ay güven demektir. Güven konusunda ya da kendinizi güvence altına alma noktasında sıkıntı var ise bu konuları çözeceksiniz Aralık ayı içinde. Evinize bir bebek mi girecek, çocuk mu girecek, sürpriz. Belki bir evinize köpek alacaksınız. Çok güzel. Belki de hayatınıza öyle bir dost girecek ki ben böyle bir şey görmedim, ne kadar iyi bir insansın diye karşı taraftakini onure edeceksiniz. Ve burada düşüncelisiniz. Çünkü dostlardan, eşten, kardeşten, herkesten bir sıkıntı mı yaşadınız? Kalp kırıklığınız çok fazla. Resmen çığlık atıyorsunuz avazınız yettiği kadar. Böyle bir ağlıyorsunuz kendinizce. Ben ne yaptım, nerede hata yaptım da diyebilirsiniz. Birilerinin yaptığı haksızlığa tepki de gösterebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve ben içimdeki sevmediğim insanları öldürdüm ve kaçar gibi burayı terk ediyorum diyebilirsiniz. Yakınlarınızda sevmediğiniz insanlar olabilir. Kargalar böyle üşüşmüş, önünüze, yolunuza kötü insanlar çıkabilir. Mecazi anlamda söylüyorum karga olarak. Ve burada ben artık kendimi buldum. Kararlarım daha net. Siz benim canımı acıtamazsınız diyorsunuz. Ve burada arkadaşlar kendinizce meditasyon yapıyorsunuz ve harikasınız. Her tarafınız mum dolu, dilekler var. Bir dilek değil, birçok dilek, arzular, hayaller bunlar var. İnşallah sevgili dostlarım bir aydınlanma gibi bir anda gelecek bir teklif, bir anda gelecek bir fikir sizi aydınlığa çıkaracak, onu gösteriyor.
Ve burada birilerine karşı kendinizi ifade etmek istiyorsunuz, anlatmaya çalışıyorsunuz. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Aralık ayı içinde lütfen dikkat edin. Kurtuluşa ermek istiyorsunuz. Bir dallara tutunup yukarı doğru ilerlemek, bir şeylerin sahibi olmak istiyorsunuz. Yakınınızdaki insanlar enerjinizi düşürüyor. Böyle de bir durum var burada. Ve arkadaşlar kendinizle yüzleşebilirsiniz. Kendinize iyi davranın lütfen. Bakın burada aynaya bakıyorsunuz. Aynada yüzümüzü görürüz fakat sizin gözler kapalı aynadaki. Bazı gerçekleri görmekten mi korkuyorsunuz diye de düşünüyorum. Bazı şeyler vardır ki bitecekse bitecek, kapanacaksa kapanacak, yapılacaksa yapılacak. Öyle değil mi? Şimdi siz burada eliniz kolunuz bağlı, gözleriniz bağlı, hiçbir şey yapamaz durumdayım ben. Sanki beni bir kilitlediler, burada yaşamak zorundaymışım gibi. Belki bulunduğunuz binada durmak istemiyorsunuz, mahallede durmak istemiyorsunuz, şehirde durmak istemiyorsunuz. Fakat burada elim kolum bağlı, ne yapabilirim diyorsunuz sevgili boğalar. Bir gün başka fikirdesiniz, bir gün farklı bir fikirdesiniz. Bir fikirlerinizi bir netleştirin bakalım, güzergah belirleyin. İki tane fikir var, iki tane yol var, iki tane şehir var, iki tane ülke var diyelim. Kararınızı verin. Pencereniz açık fakat pencerenin bir iç penceresi daha var, kapalı. Kapana kısılmış gibisiniz. Lütfen fikirlerinizi yanınızdaki insanlara söyleyebilir ya da beyan edebilir. Ben gitmek istiyorum, ben mutlu değilim diyebilirsiniz. Birdenbire, aniden. Ve burada bir gitme zamanı geldi diyor. Belki çalıştığınız iş yerinde mutlu değilsiniz. Artık tamam, sağ olun, oldu bitti, görevimi tamamladım. Ben burada kendimi iyi hissetmiyorum diyebilirsiniz. Ve burada neden her şey benim başıma geliyor? Neden ben nerede hata yapıyorum? Neden negatiflikler beni buluyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size seçenekler sunulur. Seçeneklerin arasından kendinize göre iyi olan, mantıklı olanı seçersiniz. Öyle değil mi? Siz burada onu yapacaksınız. Önünüze bir kitap sunulacak, kitap atılacak diyelim. Önünüze düşecek kitap. Lütfen o kitabı açın ve okuyun. Yarım kalan işleri tamamlayın. Siz ruh eşinizi bulacaksınız. Bekarlar için söylüyorum. Evliler inşallah ruh eşleriyle birlikte eşleriyle olan problemlerini çözebilirler bu arada. Çözümle alakalı böyle bir gelişmeler olacak arkadaşlar. Şöyle bir de Rumi kartlarımızla devam edelim. Sevgili boğalar, sizin için Çok zahmetli bir hayatım oldu. İstemeden istemeden yaptığım hareketlerim oldu. Fakat bunlar bende bir nasıl diyeyim, hazine gibi birikti. Böyle bir hayatın durması, durgun bir dönem yaşıyorum. Her şeyin bir durması. Sanki nefes alamıyorum. Sıkıntı var içimde. Fakat burada arkadaşlar deneyimler yüzünüze bir aydınlık getirmiş. Ve burada cenneti yaşamak istiyorum. Ben bu dünyada cenneti yaşamak istiyorum diyorsunuz. Gizlenen bazı olaylar, perde arkasında yaşanan bazı olayların şöyle perde açılınca ya cenneti göreceksiniz ya cehennemi göreceksiniz. Mecazi anlamda söylüyorum arkadaşlar. Burada seçenek sunulacak. Devamlı bakın seçenekten bahsediyorum. Maskeli insanlar var hayatınızda. Ve burada şöyle söyleyeyim. Öyle bir yıkılmış harabenin altındayım ki ne yapacağımı bilemiyorum. Buradan çıkmak için yıllardır çaba sarf ediyorum. Ama siz o harabenin altındaki hazineyi bilmiyorsunuz arkadaşlar. Siz bir hazineye kavuşacaksınız. Onu gösteriyor. Hazine işiniz olur, evlat olur. Bundan güzel hazine yoktur. Yaptığınız işlerde mükafatını, kıymetini, değerinizin anlaşıldığını hissedersiniz, takdir edilirsiniz. Ve burada iyilik kalıcıdır arkadaşlar. Birilerine iyilik yaptığınız zaman lütfen gözüne sokarak yapmayın. Siz eli açık, cömert insansınız. Ve burada hep bana gelsin diyen bir insanda değilsiniz. İnşallah, inşallah sadece sevdikleriniz ve paranın akışı size bolluk olarak gelir sevgili dostlarım. Ve burada haz alacağım bir şeyler yapmak istiyorum, hayatımda değişiklik yapmak istiyorum diyorsanız eğer, bir beklentiniz var ise şu beklentim neden olmadı abla, neden gelmiyor bana, o kişi bana neden gelmiyor ya da bir türlü dikiş tutturamadım, neden işim olmuyor, kaç aydır, kaç gündür, kaç yıldır iş bekliyorum diyebilirsiniz sevgili boğalar. Son zamanlarda çok üzüldüm diyorsunuz. Her gecenin bir sabahı vardır arkadaşlar. Unutmayın ki her gecenin bir sabahı vardır. Siz bu sabahı yaşayacaksınız ve burada kalbinizi kapatmış gibisiniz sanki. Ama mutlaka o doğru anahtar sizin kapınızı açacak. Burada rızık kapınız açık, sevgi kapınız açık. Sadece kilidi açacak bir kişiye ihtiyaç var. Ruhunuzun okşanması sizi çok mutlu edecek. Sürekli arzuladığınız dilekleriniz var.
Birini de istiyorsunuz, seviyorsunuz. Belki kendinize itiraf ediyorsunuz ama yanınızdakilere itiraf edemediğiniz bazı şeyler var. Ve burada hem kendinize hem de başkalarına bir şeyleri itiraf edebilirsiniz. Birine kızgınlığını yüzüne söyleyebilirsiniz. Hesaplaşma vakti diyor sizin için. Hesaplaşma vakti geldi. Ve burada bazen direnmek boşunadır. Hani teslim olmak da lazım. Sevgi konusunda karşı taraf diyelim ki karakter yapı olarak farklı telden çalıyor. Sizinle aynı yöne bakamıyor. Olabilir yani biz aynı anneden doğmuş çocuklar bile birbirine benzemiyor. Öyle değil mi? Siz burada bir kaygı barındırıyorsunuz. Biriyle alakalı ne yapayım, ne edeyim, seviyor mu, sevmiyor mu, ilgi göstersem bir tuhaf, ilgi göstermesem bir tuhaf. Böyle bir ikilemde kaldığınız, böyle bir ortada muallakta olduğunuz konular var galiba. Burada keyifli bir kahveyi yudumlamanız, keyifli bir döneme geçeceğinizi de gösterir. Ve burada arkadaşlar kanatlarınızı açarak uçun lütfen. Sizin kimseye ihtiyacınız yok. Kabiliyetlerinizin farkına varın lütfen. Bağımsızlık ve yaratıcılığınızı savunun. Ve burada kendi işinizin imparatoru olacaksınız. Belki aşçısınız, belki kuaförsünüz, belki terzisiniz, belki doktorsunuz, sağlıkçısınız. Bilemem, belki de bir bahçıvansınız. Ne iş yaptığınız çok önemli değil. Burada disiplinli bir şekilde, mantıklı bir şekilde ilerlemekten bahsediyor. Liderlik vasfınız var. Dikkat çekmeyi seversiniz. Ve burada su enerjisi. Su her şeyi temizleyip götürecek. Güvenilir bir insansınız. Saygı duyulan, kültürlü bir insansınız. Ve burada kalbinizdekini ve zihninizdekini açmakta sıkıntı var. Fikirleriniz hep içinizde. Anlatsam da anlamayacaklar mı diyorsunuz? Nasıl bir düşünce içindesiniz bilemiyorum. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye alabilirsiniz. Bir akıl danışmaktır bu. İstişarede bulunmaktır. Yardım işlerini seviyorsunuz. Birilerine yardım etmek, birilerini yardıma ihtiyacı olan insanın yüzünün gülmesi sizi mutlu ediyor tabii ki. Ve siz hazırsınız artık hayallerinizi gerçekleştirmek için. Her şey önünüze serilecek. Aynı anda çok fazla şey olacak arkadaşlar. Sevgili boğalar, hani hiç olmaz olmaz da duraklama dönemi yaşarsınız. Birden bir lale devrine geçmek gibi düşünün. Hızlandırılmış tura girmiş gibi düşünebilirsiniz. Bir karar verme ihtiyacı hissedeceksiniz. Bir konuda bir karar verme. Evlilik mi, eğitim mi, iş mi, çocuk mu, kariyer mi, nedir? Kararı vereceksiniz.
Eğlenceli bir taraftan yaklaşırsanız olaylara zaten başarıdan başarıya koşacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle bir de bu kartlarımızla da bakalım. Değişik değişik kartlarla bakıyorum size. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Eğer beni izleyen bayan bir boğaysanız eğer çok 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 daha şanslısınız. Öyle ki sesinizi duyuracak ya da adınızı duyuracaksınız. Yaptığınız işlerle ses getireceksiniz. Yıldızların tepenizde olması, patır patır patlaması, dikkat çekeceksiniz. Buğday bahçesi içinde oturmanız, buğday bahçesi içinde oturmanız, bolluk ve bereketin içine böyle küt diye oturuyorsunuz sanki, cuk diye oturuyorsunuz. Ve burada eğer bey ya da bayan fark etmez, eğer bir bebek bekliyorsanız çok yetenekli, nasipli bir bebeğin yolda olduğunu gösteriyor. Bir bebek gelecek ya da çocuğunuz varsa eğer küçük, İnşallah çok yetenekli bir çocuk olacak. Ve burada mecbur kaldığım şeyleri zorla değil ama zorla gibi yapıyorum diyorsunuz. Mecburiyetler karşısında bir şeylere katlanmak. Ve siz buna katlanırken bilin ki kendinizi de o imparatorluğa götürürsünüz arkadaşlar. Ortaklı işler yapmaktan bahsediyor, güçlenmekten bahsediyor falınız. Durağan bir dönemdesiniz. Durakladınız. Bakıyorsunuz şaşkın bir vaziyette. Kendi ayağınıza sıktığınız çok durumlar olmuş. Hatalar yaptığınız olmuş. Fakat burada zorlu bir işi başarmaya yemin etmiş gibisiniz. Aniden fikir insanı gibisiniz. Aniden böyle bir aydınlanma yaşayabilir. Bağlı kollarınız çözülebilir arkadaşlar. Mahkemelik iş, resmi kurumda olacak işlerinizde mutlaka Aralık ayı içerisinde bir gelişme olacak. Çok güzel. Ve şöyle bakalım. Kardeşlerle iletişiminizde bir sıkıntı mı var acaba? Kardeşle ilgili bir arada bir kıskanma olabilir. Kardeşle iletişimde bir problem olabilir. Aranızı bozmak isteyen üçüncü kişiler olabilir. Anne duası almış bir insansınız. Sırtınız yere gelmez. Ve burada araç kullanmayı çok mu seviyorsunuz ya da araç almak mı istiyorsunuz? Paraya ihtiyacınız var. Yaptığınız hataları yapmayıp ileriye dimdik, dosdoğru bakıyorsunuz. Allah'ın izniyle sevgili dostlarım burada bir aydınlanma, ferahlama yaşayabilirsiniz. Ve para, özellikle para konuları. Parayı seviyorsunuz, kaliteyi seviyorsunuz. İnşallah sevgili dostlarım, şöyle söyleyeyim.
Koyu renk bir araçtan bahsediyor. Koyu renkli bir araç alma ihtimaliniz çok çok yüksek. Bir araç alabilirsiniz. Muradınıza ereceksiniz. Sizi bekleyen birisi mi var uzaklarda diye düşünüyorum. Kendi problemlerim var, problemlerimi çözeceğim ve geleceğim diyen birisi var. Birilerine karşı kızgınsınız, elinizde sopa var. Kendinizi savunmaya giderken ağzınızdan yanlış kelimeler çıkabilir. Karşı taraf üzülebilir. Siz de pişman olabilirsiniz. Lütfen dikkatli olun. Konuları ve istekleri birbirine karıştırmayın. Kesinlikle biraz yavaş karar verin. Çünkü dedim ya, özgürlüğü seviyorsunuz. Kapana kısılmış hissi var. Fikirlerim neden onaylanmıyor? Fikirlerim, söylediklerim niye kıymetli değil mi diye hayıflanıyor olabilirsiniz kendinizce. Fakat burada level atlayacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Yani bir yükselme, bulunduğunuz yerden daha böyle bir yüksekte, daha böyle bir kalite, maddi açıdan daha yüksek bir ortam yaşanacak. İnşallah muradınıza ereceksiniz sevgili dostlarım. Çünkü sınavdan da bahsediyor. Sınav, yükselme, terfi, sınav kazanmak, memurluk, bunları gösteriyor. Yarım kalan eğitimlerin tamamlanmasını gösteriyor. İnşallah evinizde ya da siz beni izleyen boğalar güzel şeyler yaşayacaksınız. Güzellikleri kodlayalım. İnşallah hayatınıza güzellikler gelsin dostlarım. Arkadaşlar, Aralık ayı açılımı yaptım. Boğalar için, yükselen ve ay burcu boğa olan arkadaşlarımız için. Arkadaşlar, kanalımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Nokta dahi olsa mesajlarınız benim için çok çok önemli, kıymetli. Instagram hesabım falimda ne var alt tire arkadaşlar. Her 15 günde bir çekiliş yapıyorum. Paylaştığımız postun altına 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Şansım çok olsun derseniz üçer üçer arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Instagram hesabınız yoksa evinizde Instagram hesabı olan bir kişinin hesabından girin. Mutlaka yapın. 20.000 takipçiye ulaştığım zaman arkadaşlar cep telefonu hediye vereceğim. Şanslı kişiye bakalım kim olacak o şanslı kişi. Instagram hesabımda canlı yayınlara başlayacağım. Özel açılım tadında yine açılımlarımızı yapacağız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.